Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, ırz ve namus iman nimeti gibi değerlidir. Onlar bir erkeğe verilmiş en büyük, en kutsal emanetlerdir. Onları korumak için gerekirse can verilir. Bu bir mertliktir ve şehitliktir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Yüce Allah'ın kıyamet günü şu üç kimseye rahmet nazarı ile bakmayacağını ve onları cennete koymayacağını bizlere şöyle bildiriyor. Selasun la yedhulûnel cennete ve la yanzurullahu ileyhim yevmel kıyameti. El-âkku livalideyhi ve'd-deyyûsu vel-mer'atul müteşebbihetu bir-rical. Birincisi, anne babasına haksız yere isyan eden ve onların haklarını çiğneyen kimsedir. İkincisi, hanımını yabancılardan kıskanmayan, onun haram iş ve ilişkilerinden zevk alan erkek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu erkeği deyyus olarak sıfatlandırıyor, nitelendiriyor. Üçüncüsü, kılık, kıyafet, hal ve hareketleri ile erkeklere benzemeye çalışan kadındır. Rabbim cümle ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bu hasleri, bu hasletlerden muhafaza eylesin. Bu kimseler tövbe etmeden önce ölürlerse sonuç böyle olacaktır. Allahu Teala'nın rahmet nazarıyla bakmadığı ve cehenneme gidecek kimseler olacaktır. Ancak kul kusurunu anlar ve tövbe ederse rahmete ve cennete yönelmiş olur. Kıskançlık nedir? Kıskançlığın hangi türü makbuldür? Meşru olan kıskançlık, kendisine ait özel ve mahrem bir şeyi koruma altına almak ve onu kimse ile paylaşmamaktır. Ailede kıskançlık, kendisine emanet edilen bir kadını şer'i şerifin öngördüğü çerçevede muhafaza etme gayretidir. Kıskançlık, harama giden yolu tıkamaktır. Kadını ateşe düşmekten korumaktır. Nefsi edep ve emniyet dairesinde tutmaktır. Namusa gelecek tehlikeyi sezmek ve önceden tedbir almaktır kıskançlık. Kıskançlık, nikahında ve sorumluluğunda olan bir kadının şerefini zedeleyecek, namusunu kirletecek, edebini zayi edecek ve kendisini utandıracak hallerden onu korumaktır. Kısaca kadını haramdan, haramı ise kadından uzak tutmaktır kıskançlık.
Buna gayret de denir. Kıskançlık aslında yeri gelince farzdır. Kıskançlık yerinde, gereğince ve ayarında olursa tehlikelere karşı emniyet olur. Kadın kendisini koruyan ve kıskanan kocasını, kocasını takdir eder, ona güvenir. Sebepsiz, gereksiz, delilsiz ve boş vesveselerden kaynaklanan kıskançlık ise insanlığın afeti olur. Kadını erkeğinden soğutur, yuvanın tadını bozar. Buna dikkat etmelidir her bir mümin. Kıymetli kardeşlerim, kadını kıskanmada iki türlü olur. Biri ciddi ve haksı, haklı bir sebebe dayanır. Diğeri ise ortada hiçbir sebep yokken, alamet ve işaret yokken bir vehme kapılıp kıskançlık göstermektir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şöyle buyuruyor. فَأَمَّا الْغَيْرَةُ الَّتِي يُحِبُّ اللّٰهُ فَالْغَيْرَةُ فِي الرِّيبَةِ وَأَمَّا الْغَيْرَةُ الَّتِي يُبْغِضُ اللّٰهُ فَالْغَيْرَةُ فِي غَيْرِ الرِّيبَةِ. Yüce Allah'ın sevdiği kıskançlık bir şüphe üzerine olan kıskançlıktır. Allahu Teala bir şüphe üzerine olan kıskançlığı sever. Nefret ettiği kıskançlık ise herhangi bir şüphe yokken kişinin ev halkını kıskanmasıdır. Çünkü bu kıskançlık insanı Kur'an'da yasaklanan kötü zanna sevk eder. Halbuki zannın bir kısmı günahtır. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu şöyle diyor. Ailene karşı aşırı derecede kıskanç olma. Sonra bundan dolayı onu kötü işler yapmakla suçlarsın. Yerinde olan kıskançlık ise bizlere gereklidir. Bu ayrıca övülmüş bir tavırdır. İffetli ve namusunu seven erkek haklı olarak kıskançlık göstermesi gerekiyor. Yüce Allah'ın da kıskanması vardır. Allah Celle Celaluhu'nun kıskançlığı kulunu haramdan sakındırmasıdır. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Yüce Allah Celle Celaluhu kıskanır. Mümin kul da kıskanır. Yüce Allah kulun haram kılınan bir şeyi işlemesini kıskanır. Onu bundan sakındırır. Bunun için gizli açık bütün kötü işleri saklayıp Allahu Teala haram kılmıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diğer bir hadisinde ise, ise şöyle buyuruyor. Muhakkak ki Yüce Allah bazı kıskançlıkları sever, bazı kıskançlıklara da buğz eder. Aynı şekilde bazı gurur ve kibri sever, bazılarını ise buğz eder. Sevdiği kıskançlık, kocanın bir şüphe neticesinde hanımını kıskanmasıdır. Allahu Teala'nın sevmediği kıskançlık ise ortada herhangi bir şüphe ve leke olmadığı halde kocanın ailesini kıskanmasıdır.
Yüce Allah Celle Celaluhu'nun sevdiği gurur ve kibir ise kişinin düşmanla karşılaştığında ve bir sıkıntı ile karşı karşıya geldiğinde onurlu davranıp yiğitlik göstermesidir. Buğz ettiği gurur ve kibir ise batıl ve boş bir işte kendini beğenip kibirlenmesidir. Kadının zaruri bir durum yokken yabancı erkeklerin bulunduğu yere, ortama girmesine ve sokaklarda gezmesine izin verilmemelidir. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu bir hutbesinde şöyle buyuruyor. Bana gelen habere göre kadınlarınız çarşılarda erkeklerle beraber omuz omuza gidiyormuş. Onları hiç kıskanmıyor musunuz? Dikkat edin, kadınını kıskanmayan kimsede hayır yoktur. Rabb-ı Zülcelal Hazretleri yerinde kıskançlığı bizlere nasip eylesin. Aşırılıktan ve aşağılıktan, ifrat ve tefritten bizleri muhafaza eylesin inşallah.